Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Temel kavramlar test 4, mavi test. Kolay ortaydı. Dikkat edin, test 3 de mavi testi ama mavi testi ama kolay orta karışıktı. Test 4 orta diyeceğimiz bir tık daha ileriye gidiyoruz. Bismillah deyip birinci soruyla başlayalım. Aşağıda 3 tam sayı arasında yapılan işlem böyle verilmiş. Kutuların içerisindeki KLM sayılarının yerine aşağıdakilerden hangileri yazılırsa verilen eşitsizlik sağlanır. İlk önce sade hale getirelim. Şunu karşıya attığını düşün. K çarpı L eksi M karşıya artı M olarak geçtim mi? Ne demektir? Bak basit hale getirdim. K ile L'nin çarpımı M'den büyük olacak. Bakalım. K ile L'nin çarpımı 7'ni eksi 7'ni 3 çarptım eksi 21. Büyük müdür M'den? Düzgün yazamadım. Eksi 21. Büyük müdür eksi 20'den? Hayır, küçüktür. Yanlış. Edirne'ye gidelim. K ile L'nin çarpımı eksi 5 ile 5 çarpımı eksi 25. Büyük müdür M'den? Yani sıfırdan. Büyük müdür? Küçüktür. Yanlış. D'yi deneyelim. K ile L'nin çarpımı eksi 4 ne? 7'yi çarptım eksi 28. Büyük müdür M'den? Pardon, burası. Eksi 30'dan. Aha, büyüktür. Sağlayan buymuş. Ama amatör çizim yapmayalım. Bir Denizli. 2 biraz daha uzaklaşalım, yakınlaşalım ama bu kadar değil. MNP gerçel sayılar olduğuna ve verilenlere göre MNP'nin işaretleri nedir? Şimdi şöyle bir yorum yapalım. M, N, P. Bir tablo oluşturalım arkadaşlar. Şöyle. İki tane durum karşımıza çıkacağı için iki satırlı olsun. Şöyle yapalım. Bu birinci durum. Bu ikinci durum. Bir defa bakın şartların hepsini aynı anda sağlayacaklar. N ile P'nin çarpımı sıfırdan küçükse bunlar zıt işaretlidir. Yani bu eksi iken bu artı, bu artı iken bu eksi. M ile N ters işaretli. Bak bir diğerinin eksine çarpılmış hali. M ile N. Bu eksi iken bu artı, bu artı iken bu eksi. Yani birinci durumda böyle işaretler, birinci durumda böyle. Ama dikkat et, üçüncü öncül eleme yaptırıyor. M, N, P'nin toplamı sıfır olacak. M, N, P'nin toplamı eksi iken, eksi eksi iken sıfır olabilir mi? Sıfırdan büyük olabilir mi? Olamaz. Demek ki bu ikinci ihtimal dediğim ihtimal elendi. Kaldı tek ihtimal. Demek ki M, N, P'nin işaretleri böyle. Sırasıyla diye söylüyor bana. Artı eksi artı diye bulurum. 2 Denizli. Uzaklaşalım. ABC birer tam sayı olmak üzere verilenler var. Buna göre yukarıdaki tabloda mavi renkli kutulara artı, eksi, bölü, çarpı işaretlerinden sırasıyla hangileri getirilirse işlemin sonucu daima pozitif olur. Bir defa çift kuvvet sayı her zaman pozitif olur. Pozitifle neyi çarparsan negatif? Eksi olacak. B eksi. Şimdi B eksi ise salla eksi 3 ver, fark etmeyecek. Karşıya da artı 3, C 3'ten büyük olacak. C pozitif olmak zorunda. Eksi inancı daha büyük bir sayı toplarsan pozitif olur. Şimdi B'yi, C'yi eksi pardon artı bulmuştuk. Zıt işaretli sayıların çarpımı negatiftir. A'da eksi olacak o zaman. Şimdi şöyle yapalım. Eksili bir sayı. Ne oldu bilmiyorum. A'nın yerine yazdım.
Arada bir işlem var bilmiyorum. B eksili bir sayı. Arada bir işlem var bilmiyorum. Artı. Bu ifadenin daima pozitif olabilir mi? Bak olabilir demiyor. Daima pozitif olması için ne olacak? Çarpmayı kullanırım. Eksiğin eksiği çarptım artı olacak. Üstüne bir de artıyı eklersem şöyle çıkarma yapmayayım olmasın. Eksilmesin. Bu daima pozitif olur. Eksinin eksiği çarptım artı. Artılı bir sayı ekledim mi daima artı. Sırasıyla mavi kutulara çarpma ve toplama yazılmalı arkadaşlar. Yani ne diyoruz? Bursa. Dördüncü sorumuza geldik. Yakınlaşalım. Kare yerine ne gelirse sayı pozitif tam sayı olur. Şimdi bakın dikkat et. Eksi 8. Eksinin de eksi olduğu pozitife çevrilir. Artı 2. Karenin yerine yazılacak sayı da x olsun. Önünde eksi x var. Eşittir a. A'yı düzenlersek eksi 6 eksi x. Bu a sayım sıfırdan büyük olmasını istiyor. Bunu karşıya atalım. Eksi 6 büyüktür x'ten. Yani aynı mantık nedir? X eksi 6'dan küçük olursa pozitif oluyor. Eksi 6'dan küçük. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Sadece bu olur. 4 Adana. Yanılmıyorsam bir ya da iki video önce bu tarz sorularda çok uğraşmadan tek değer üzerinden gitme yöntemini vermiştim. Ne demek istiyorsun? Şimdi açıklayacağız. Bir daha hatırlatırız. Evet. MN birer doğal sayı. Bunlar önemli. Pozitif doğal sayı. Buna göre hangisi? Şimdi 3M artı 4N. Ne demiştim? Bir tane değer bul. Ondan sonra katsayılara göre git. İzlemeyenler için bir daha tabii açıklayacağız. Bir tane değer bulalım. Pozitif tam sayı bu 1 olsun. Farklı bir renkle vermeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Görünürlüğü artsın. Buraya 1 verirsem 3 kere 3 1. Pardon 3 kere 1 3. Karşı attım 92. Bura kaç eder? 23 eder. Tamam. Bu değeri buldun mu? Büyük olanı azaltacağım. Küçük olanı büyüteceğim. Ne kadar? Çaprazdaki katsayı kadar. 1'i M1 diye. Çaprazdaki N. N'nin katsayısı kadar arttıracağım. 4 arttır 5. 4 arttır 9. 4 arttır 13. 4 arttır 17. 4 arttır 21. 4 arttır 25. Bakalım. Bunu da neyi de azaltacağım? Ne kadar? Çaprazdaki katsayı kadar. 3 kadar azaltacağım. 20. Her birini karşısına yazarsın. 3 tane azalt 17. 3 tane azalt 14. 3 tane azalt 11. 3 tane azalt 8. 3 tane azalt 5. 3 tane azalt 2. Bunları da 4 4 arttırdığımız için 4 arttır 29. Gördün mü? Bütün ihtimaller çıktı karşına. Şimdi değerlendir. M artı N'nin alabileceği en büyük değer 31'dir. Alabileceği değerler topla. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Alabileceği en büyük değer 31'dir diyor. Bu doğru. 1 olacak yani. 1 olmadığı şıkları böylece de eleyebilirsin. M artı N'nin alabileceği en küçük değer 25'tir diyor ama 24 var. Bu yanlış. Gitti, elendi. 9 tane farklı ikili var diyor. 1 yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yanlış. Hangisi doğru? Yalnız 1. 5 Adana.
6. Yukarıdaki çarpma işleminde birinci çarpan 6 arttırılırsa çarpım 54 artarken ikinci çarpan 3 azaltılırsa çarpım 72 azalıyor. Buna göre C. Şimdi şöyle düşün. A ile B'yi çarpmışım ben. Sonuç C'ymiş. Bu bilgi olarak kenarda duracak zaten. Birinci çarpan 6 azaltılırsa 6 tane azalttığımı düşün. A eksi 6 ile B'yi çarpıyorum. Sonuç çarpım 54 artıyor. Çarpım sonucu C miydi? Evet. C'nin 54 fazlasına geliyor olay. Güzel. Bu sefer de diyor ki birinci çarpana bir şey yapma. İkinci çarpanı 3 azalt. İkinci çarpan B'ydi. 3 azalttığın zaman sonuç ne oluyor? 72 azalıyor. 72 olmuyor. Sonuç C'ydi. 72 azaldığı zaman C eksi 72 oluyor. Buradan C'yi çıkaracağız. Şimdi nasıl çıkaracağız? B'yi içeri dağıtacağız. Şurada dağıtalım. AB eksi 6B eşittir C artı 54. İlk bilgi AB'nin C'ye eşit olduğunu düşünüyor. C eksi 6B eşittir C artı 54. Tamam mı? İşaret hatası yapmayalım. Artı arttırılırsa diyor. Pardon, burada artı var. Bakın hata yapacaktık az daha. Tamam, bu bunu götürecek. 6B eşittir 54 ise B'nin 9 olduğu sonucuna varıyorum. B'yi burada yerine yazayım. Şimdi değerlendirmeye devam edeceğim. Bu sefer de aşağıda gidip şu C'yi içeri dağıtalım. Pardon, A'yı. AB eksi 3A eşittir C eksi 72. A çarpı B C'ye eşitti zaten. Bunlar birbirini götürür. Eksi 3A eşittir eksi 72. Eksiler birbirini götürür. 3A 72 ise A eşittir 24. A 24 bana C'yi soruyor. C, A ile B'nin çarpımı 24 ile 9'u çarptığın zaman da 216 aradığın cevap olur. 6 Bursa. Evet, burada da tüyo gelecek şimdi. Sayıları aşağıdaki 4 kutunun ve bir dairenin içine her birine farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirilecek. Bu yerleştirme okların üzerinde bulunan işlem iki şekil arasındaki eşitliği ok yönünde sağlayacak şekilde yapılacaktır. Buna göre A eksi B artı C nedir? Taktik. Katlamalarla bu sorularda eleme yaparsın. Nasıl yani? Birinin mesela şuradan gidersen alalım bir kalem, alamadık bir türlü. Bunun altı fazlası bir sayıymış. Yani buraya yazılan sayı bunun altı fazlası. Peki şöyle düşün. Eksi 4'e 6 ekledim mi 2 oluyor. Olur. 2'ye 8 ekledim mi de 6 ekledim de 8 oluyor. 2 tane ihtimal var. Keşke tek olsaydı. Bu bunun 2 katı oluyormuş. Eksi 4'ün pardon 2'nin 2 katı 4. 4'ün 2 katı 8. Yani ihtimal yazabileceğim ikililer birden fazla ama bak bu 4'e bölümü diyor. Yani biri diğerinin 4 katıymış. Tek ihtimal var. Başka bir şey yok. 8 2'nin 4 katıdır. 8'i 4'e böl 2. Tamam mı? Böyle ihtimallerle gidiyor. 8'i 2'ye 4, 2 4'e böldüm 2. Bak bir şeye 6 ekliyorsun 2 oluyor. Eksi 4 olmak zorunda.
2, 2 ile çarptım mı 4. 4'ü deledim. Buna 0 yazmak zorundayım. Zaten sağlıyor. 2 eksi 2 0. Şimdi bakın buraya yazıyorum. A 8 çıktı. Eksi B 4. Artı C nedir? Bu da eksi 4. Arada artı yazıyor ama kendi işareti eksi. Eksi 8 artı 8 nedir? 0'a beni götürüyor. 7 Ceyhan. En kenarlı çokgen içine yazılan sayı A olmak üzere kenar sayısı tek ise eksi n çarpı A, kenar sayısı çift ise n çarpı A. Yani kenar sayısı tek ise kenar sayısının eksisi ile kenar sayısının eksilisiyle içerideki sayıyı, çift ise kenar sayısının kendisiyle içerideki sayıyı çarpıyorsun. Kenar sayısı bak tek olduğu için 5 kenar tek. Kenar sayısının eksilisi çarpı içerideki sayı mantığıyla. Şimdi şöyle yapalım hemen. Bir kare çizelim. Şimdi. İlk önce şunu hesaplayalım. Kenar sayısı tek. O zaman ne yapıyor? Kenar sayısının eksilisi yine. Kenar sayısı 3'tü. Eksi 3 ile içerideki sayı 5'i çarparım. Eksi 15 bunun sonucudur. Şu eksiği ayrı tut. Yani yaz. Buranın işlemi ayrı. Kenar sayısı çift burada. 6 kenarlı. O zaman ne yapıyoruz? Kenar sayısının kendisiyle içerideki sayıyı çarpıyorduk. Eksi 2, eksi 12 buranın sonucu. Tamam. Şöyle kare içine diyelim. Eksi eksiye artı yapar. Eksi 15 artı 12 daha eksi 3. Kenar sayısı 4 yani çift. O zaman ne yapıyorduk bunun sonucu olarak? Kenar sayısının kendisiyle içerideki sayıyı çarpıyorduk. Bu kadar alengir de beni eksi 12'ye götürüyor. 8 Ceyhan. Güzel. Terse düşürebilecek bir soru ama çok da zor olmasa gerek. Tanımlarını iyi bilmek lazım. Bir de daima falan gibi ifadelere dikkat etmek lazım. İki irrasyonel sayının toplamı her zaman irrasyonel midir? Olmaz gibi görünüyor değil mi? Ama işte çakallık her zaman kelimesi. Her zaman, daima, kesinlikle ifadelerine kıllık arayacaksın. Mesela kök 2 artı kök 2 irrasyonel bir sayı mı? Evet. Eksi kök 2 de irrasyonel. Bak iki tane irrasyonel topladığımız 0. Artık irrasyonel değil. Yani her zaman irrasyonel diyemem. Bu yanlıştır. Bir gitti. İkincisi de diyor ki rasyonel bir sayı ile irrasyonel bir sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Doğru. Neden? Rasyonel yani köklü falan değil. Kök 2 irrasyonel. Bir tane rasyonel 0 ya da 3 bölü 2 olsun. İrrasyonel bilinmemezlik demektir. Kökten çıkamama demektir bir nevi. Bunun değerini net bilemiyorsun. Bilemiyorsun. Net değerini bilemiyorsan irrasyoneldir. 3 bölü 2'yi bilsen de bu toplam sonucu net bilemiyorsun. O zaman irrasyoneldir. Bu doğru. Toplama işleminin etkisiz elemanı ile çarpma işleminin yutan elemanının toplamı 1'dir. Toplama işleminin etkisiz elemanı 0. Ne yaparsan yap etki etmiyor. Toplam. Çarpma işleminin yutan elemanı da 0'dır. Bu ikisinin toplamı 0'dır. Bana 1 diyor. Yanlış. Hangisinin doğru olduğunu görüyorum? Yalnız 2. 9 Bursa.
Biraz uzaklaş. Bu kadar da demedik be. Bir sitede her katında 3 daire bulunan A katlı bir apartman. Şimdi şöyle düşün. Bir kat, 3 daire, tık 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 tık. A kat var. Güzel. A apartman ve her katında 4 daire bulunan, buna 4 daire. Buna katlarını tık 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 çizelim. B katlı apartman bulunmaktadır. Bu iki apartmanda bulunan dairelerin toplam sayısı 43'tür. Buna göre hangileri doğrudur? Bir defa toplam daire sayısını nasıl bulursun? Bak ikisindeki toplam daire sayısını. Bir katında 3 daire var. A kat varsa 3 çarpı A'dan 3A tane daire var. Artı geldim diğer bloğa, apartmana. Bir katında 4 daire, B kat var. 4B tane de daire, toplam daire sayısının 43 olduğu görülüyor. Şimdi bununla ilgili taktiği verdiğimiz için artık çok yapmayalım. Nerede gösterelim onu? Şurada gösterelim. Olmadı. Şimdi olur. Hemen gelelim. 3A artı 4B eşittir 43. Ne demiştik? Bir değer ver, ondan sonra değerlendirmeye geç. Mesela buna 1 verirsen bu 10 oluyor. 43. Evet. Küçüğü arttıracağız. Ne kadar? Çaprazdaki katsayı yani 4 kadar arttır. 5, 4 arttır 9, 4 arttır 13. Bunu da azaltacağız. Çaprazdaki katsayı olan 3 kadar. 3 azalt 7, 3 azalt 4, 3 azalt 1. Tamam. Apartmandaki kat sayıları bak şimdi dikkat et. Burada A kat var, B kat var. Toplam kat sayısı nedir? A artı B. Apartmanların kat sayıları toplamı yani A artı B en çok 13'tür diyor. A ile B'yi topla, burada 11, burada 12, burada 13, burada 14. En çok 13'tür diyor. Yanlış. Gitti. Apartmanlardan yalnız birinin kat sayısı tek sayı olamaz. Yani ikisi olabilir ama biri olamaz. Bakıyorum olabilir mi? Apartmanlardan birinin bak olabiliyormuş. Bak bu tek, bu çift. O zaman bu da yanlış. Apartmanlardaki kat sayıları toplamı en az 11'dir. Kat sayıları toplamı A artı B'ydi. Onu da şurada gördüğün üzere en az 11. Yani bu doğru. Hangisi doğru? Yalnız 3. Çizemedik mi galiba? 10 Ceyhan. Yorum sorusu biraz. 2A eksi B 7 olduğuna göre A tam sayı ise B tam sayıdır. B tam sayı ise A tam sayıdır. B negatifse A pozitif sayıdır gibi ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu görelim. Şimdi öyle bir yorum yapabilir miyiz? Şimdi şöyle yorum yapalım. Kenara yazayım hemen bunu bir daha değerlendirmek için. Her zaman dediği zaman ne yapıyorduk? Kıl bir örnek arıyorduk. A tam sayı ise 1 verelim. 2 kere 1 2. 2 eksi B eşittir 7. Karşıya B ne çıktı? Eksi 5. Bir de 2 verelim.
Şöyle de olabilir. Hadi öyle değerlendirmesini de gösterelim sana. Öyle de yapalım. Bunu buraya, bunu buraya at. B dediğim ifade ne olacak? A'nın iki katının 7 eksiği. Şimdi dikkat et. A tam sayı ise diyor ya. Tam sayının iki katı bir tam sayıdır. 7 çıkarılmışı da bir tam sayıdır. Yani A tam sayıysa B tam sayıdır. Bu kesinlikle doğru. 1 olacak. 1'in olmadığı şıkları ben burada direkt elimine ettim. Gitti. Az önceki türlü de yapabilirdim. Bu bir alternatif. B tam sayıysa A negatif tam sayı mıdır? A tam sayı mıdır? Hayır, her zaman olmaz. B'ye 1 ver mesela. 1 eşittir 2A eksi 7. 8 eşittir 2A'dan A4 çıktı. Ama B'ye çift verirsen, 2 verirsen 2 eşittir 2A eksi 7. 2A eşittir 9. A 9 bölü 2. Bak A tam sayı her zaman olmuyor. 2 gitti. Eledik. Üçüncü öncüle gelelim. B negatif bir sayıysa A pozitif bir sayıdır. Bu her zaman doğru mudur? Şimdi B neydi? Bak buna eşitti zaten. Sıfırdan küçükse bu B'ydi. B'ye eşit olduğu için sıfırdan küçük dedim. A buradan ne çıkacak? 7 bölü 2'den 3,5. 3,5'tan küçük olması lazım. Her zaman A pozitif tam sayı diyebilir miyim? Eksi 50 de 3,5'tan küçüktür. Bu yanlış. Hangisi daima doğrudur? Yalnız 1. 11 Adana. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.